Kanka o
Watch out!
Oğlum burada neler yaşanmış.
buggy'yi o buggy'yi al, alsam mı ya?
I got supplies.
O buggy'yi alsam ya. O ben o buggy'yi almaya gidiyorum.
I got
Allah bir şey
Gerek yok ya.
supplies.
olmaz.
Şurada şurada.
Gitsin oğlum ya.
Watch out!
Gitmeyin. Geri gel.
Gidelim.
Abi beni gördüler ki ya.
Geliyorum.
Beyler şu taşta hepsi.
Marked a location.
Alırsınız oğlum, kafasını gösteriyor, alırsın. Kanka üç gel sen buraya, üç. üç gel.
Geliyorum hemen, geliyorum hemen, geliyorum hemen, geliyorum hemen.
Yana açıldı biri.
Watch
Tara.
Orayı, onlar orayı görmüyor mu?
out! Marked a location.
Siz sıkın.
Bir dakika gençler.
Buradan çok acil çıkmamız lazım.
Ben arkaya bakıyorum.
Bizi burada sıkıştırırlar.
Geliyorum.
Çıkın çıkın buradan, sıkıştırırlar bizi burada.
Tamam atla enerji, atla atla atla.
Yok mu?
üç gel kanka sen de.
Yok zaten. Geldim.
Allah belanı versin araba senin ya.
Bekle bakayım be. Onun benzini.
Alan gelecek şimdi zaten.
Tamam tamam tamam. Şey atla. Vuramaz, kolsuz onlar.
Şu önümüzdeki evler boş mudur lan acaba?
Kanka bin artık.
On lira aslında.
Önümüzdeki evlerden info çekmeye çalışacağım.
Loyrox oğlum ben sana kit verdim. Niye basmıyorsun kitine?
Tepe dolu da burası boş böyle, buraya girin.
Burada da sıkışacağız ha. Ben size söyleyeyim. Arabaları az saklayın da.
Adam var mı lan? Sanki onu şunu. Lan arabanın lastiğini adam sandım, içeri girdi bir yandan.
Herkes farklı be.
Beyler buggy'nin şeyine bir tane dört x bıraktım ha, alan alsın. Tepe var oğlum ya.
Benzin gö- gören yok mu ya? Benzin yok mu ya?
Tepe var mı?
Var var tepe var.
Tamam.
Tepe bana sıktı hatta. Tepe bana deniyor.
Ama bizim tepeden de. Info veren var mı? Göremiyorum.
Biz de, ben de göremiyorum hiç.
Araba geldi. İki tane lan. Bunlar bize gelir ha.
Nereye doğru gidiyor? Nereye doğru gidiyorlar?
Kum fırtınası var, göremiyorum.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Şunu oyuna ekleyin, anasını avradını öpeceğim.
Harbiden ya.
Bence de ya, öpelim bence.
Git artık ya. Lan git ananı.
Tepe bize mi bakıyor lan? Bu tepe sakat olabilir.
Info.
Ee, evet tepe bize bakıyor kanzi. İnfo atacağım.
Info versene bir.
Tepenin infosunu atsana. Info atsana.
Şurası.
Watch out!
Tam ya şu dağdakiler
Marked a location.
En tepe.
olmasa ya yerimiz çok güzel ya. Oğlum infoyu nasıl bir yere verdiniz ama.
Ay var ya can.
Ananın. Oğlum kit verin lan. Kitim yok.
K N T mi deniyor?
Kitim yok.
Gel atayım, bir tane var bende daha.
Kimsin sen? Tamam.
Çıngıldan çın.
Hayır şimdi bir daha gösterme.
Oğlum. Bak.
Bunlara göstermeyin, göstermeyin oğlum bence falan.
Beyler. Bence uçalım buradan, uçalım buradan.
Help!
Şu an buradan çıkamayız.
Uçalım uçalım gel.
Tamam dördü, dördü de tutun.
Abi iyi ki gösterme diyorum bak var ya.
Dördü tutun direkt uçalım.
Buradan başka bir yere şu an gidemeyiz. Burada kalmak zorundayız. Her yerde olur.
Dönsek şurada, şurada bak, şurada bir tepe var aslında haritada.
Ama gel lan arkada.
Buggy.
Bagi. Aldım arkasını aldım arkasını.
Tamam çok iyi. Finish'ti tamam. Beyler arabaları alın, hızlıca çıkmamız lazım.
Ben lootunu acilen tutmam abi.
Aldım ben bunu.
Şu an değil ya, dur.
Oğlum ne oluyor lan?
Oğlum dur, dur bir dakika, benim araba çok uzakta.
Ya hayır ya. Bas.
Oğlum çıkmayak burada. Aa alan gelmiş.
Lan gitmemiz lazım.
Oğlum bir dakika ben biraz açacağım.
Oo araba yok, araba yok.
Şuraya gireriz bu arada.
Aga Mirado var.
Aga
Şuradakini
Şurada Mirado var.
vardır.
Watch out!
getirebilecek var mı?
Yoldaki Mirado'yu birine bırakacağım. Lyrox'a Lyrox'u bırakmaya çalışacağım.
Hayır hayır bırakma bırakma bırakma. Kanka direkt sprey yer ama.
Tamam Berat gel de şu adamı alsana.
Gel.
Oğlum bende çok fena ping var ya.
Split'i atıyorum valla.
Kanka arabayı sen sür, şeyim var ya.
Ben çok kötü sürüyorum kanka. Vallahi ben çok bayağı kötüyüm ben abi.
Pingim var ama.
O tepeler de doldur ki anasını satayım.
Böyle <clears throat> böyle pingin anasını. Ya tepe olmasa var ya mis gibi yerdeydik.
En arkadan gidin, alan yeriz biraz, sorun yok.
Ya kalır şimdi o bak.
Aa.
Alan yavaş geliyor beyler, sakin olun. Biz girdik.
Bir tane, iki tane bir tane atarım. İki tane bir tane atarım.
Vallahi herkese lazım şu an takımda.
Hatta birisini bir iki kişiye bir tane atarım bak. İki kişiye bir tane atarım.
Fazla gitmeyin. Ya dedim kanka fazla gitmeyin diye.
Yapma onu.
Oo. Benim ping de
Watch out!
Burada dur kanka.
ayrı bir kötü ki. Kanka orada duramayacağım maalesef. Bekle, sıkma sıkma, gösterme, bizi bilmiyorlar.
Arabaya patlattılar.
Help!
Hı.
Yapma ya.
Oğlum burası alan değil miymiş? Keşke tepede dursaydık ya.
Alan değil. Çok açık kanka, niye gösterdin ya?
Tam tepe gördüm.
Help!
Yapma.
Oha canı sıfır amına koyayım. Gösteremez onlar. O bir daha gösterdim.
Bende yelek melek de yok ya. Alan da gitti.
Kanka gel buradan çıkalım. Duyalım buradan.
Yedi ya. Tamam gel. Nereye gideceğiz ki ya?
Awesome.
Arabayı sen sürmen lazım ya.
Alana git. Lan alan ne verdiyse git kanka boş ver.
Önde araba var. Nerede lan?
Nerede lan?
Awesome.
Ya. Acil güzel yer bulmam lazım. Şu tepeyi alıyorum.
Alan değil ya. Aman.
Sınırdaydı, ne yapacağız kanka?
Help!
Ya benim kaskım yoktu zaten. Geldi. Kiti var mı?
Var.
Atsan ya. Oğlum bunlar bizi yedi ya.
Awesome.
Kanka hiç ses çıkarmaman lazım. Duralım burada. Tamam eyvallah. Sıksınlar boş ver sen.
Help!
Nereden yedim mermi oğlum?
Lan. Kanka çık buradan, hızlı gelmen lazım bana. Kanka biz burada kaç tane sisim var kanka?
Gösterme gösterme.
Sen hiç tek tek kullanmasaydın ya.
Kit yok bende.
İşte işte kanka kaç tane sisim var? Bu da ses çıkarız en fazla.
Alanın ne olur bize var ya. Ay
No,
Oh
senin ben
alanı
alan.
bacını öpeyim.
o atabilecek en uzak yere at alanı.
Ha, ne yapacağız şimdi? Araba. Bu araba direkt bana
Watch
Nerede?
bakacak.
out!
Sislemiştir oğlum şurayı. Bak şu- şurada.
Marked a location.
Çok iyisin.
Watch out!
Tamam.
Oğlum buraya nasıl gideceğiz biz ya?
Help!
Of of.
Kanka yaşayabildiğimiz kadar yaşayacağız.
Kit de yok ki. Orayı elleme, orayı elleme. Tam onlar gidiyor, onları elleme.
Awesome.
Hadi.
Mermini harcama kanka. Ya adamlardaki şeye bak, bir de bize bak ya.
Kanka kaç kitin kaç tane var? Kaç kitin var? Kaç kitin var?
Kit yok, kit yok.
Sis sis kanka kit demiyorum sis.
Ha sis mi? Sis yok vallahi. Oğlum sesin çok fazla hiç anlaşılmıyor ki.
Bir tane var.
Kanka uç.
Good luck, mates.
Git lan sis. Git lan.
Help!
Ya sal ya sal.
Ya orospu çocuğu alan dışısın. Orospu çocuğu.